11 aylık askerdim ben. 9 ayını Kayseri 1. Komando Tugayı'nda, 2 ayını da Acemi olarak Isparta'da yapmıştım. Herkes çarşıya çıkmak için güzelce giyinip süslenmiş bir şakalaşıyordu. şaka Sonuçta hafta içi stres, yorgunluk var. Hafta sonu için eğlence, kimi insan arkadaşlarıyla gezmek için gezecek, kimi insan sevdikleriyle dolaşacak, kimi insan da Askerin olduğu gibi internet kafeye gidip ailesiyle görüntülü sohbet edecekti. Nizami önüne gelen otobüslerle bindiğimizde aşağı inerken sevincimiz vatan hainleri tarafından yarıda kaldı. Allah'ın bizi bu duruma düşünenler en kısa zamanda hesaplarını sorsun. Bu ülke hepimizin, bu vatan hepimizin, şu bayrak hepimizin bu zamana kadar 11 ay askerlik yaptım. 22 sene yapın deseler tekrar gitmeye ben hazırım.